Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu oyanın yapımını anlatacağım. Oldukça zarif bir oya, çok güzel. Ee, tığ battısı ile beraber yapılıyor yeşil kısmı. Ee, yeşil kısmını yaptıktan sonra arkadaşlar sadece bir kat pembe çıkıyoruz ve bitiriyoruz. Kolay bir oya, e, zaman almayan bir oya. Hemen nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Yeşil kısmımızı yaparken arkadaşlar dediğim gibi tığ battıyı yapmadan önce e, tığ battıyla beraber çiçek kısımlarını da, çiçeğin sap kısımlarını da yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Tekrar eden kısım şu. dört tane boş tığ battı yapacağım. iki zincir çekiyorum. bir, iki zincir, bir tığ battı, iki zincir, bir tığ battı. dört tane boş tığ battım oldu benim. dört tane boş tığ battı yapıyoruz arkadaşlar. beşinciye çiçek sapını yerleştireceğiz. iki zincir, beşinci tığ battımı yapıyorum. beşinci tığ battımı yapınca bir tane zincir çekiyorum. Sonra arkadaşlar yaklaşık bir santim uzunluğunda bir örümcek alıyorum. Şu şekilde. Örümceğimin şuradayız. İki teline giriyorum. İki teline girip sık iğne ile devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde on altı tane sık iğne yapacağım bunun üzerine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı sık iğneyi yaptıktan sonra arkadaşlar az önceki yaptığımız tığ battıya da bir kere tekrar girip çıkıyorum. Buraya tutturmak amacıyla. Sağa sola kaymasın diye. Şeklim bu şekilde. Tekrar dört tane boş yapacağım. Şöyle ilmeğime gireyim. iki zincir çekiyorum. dört tane boş tığ battı yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Beşinciye tekrar çiçek sapı yerleştiriyorum. Beşinci tığ battıyı yaptım. Üzerine bir zincir çekiyorum. bir santimlik örümceğimi alıyorum. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar üzerine örümceğimin iki telini alıp üzerine on altı sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altıyı yaptıktan sonra arkadaşlar az önceki yaptığımız tığ battıya bir daha bir tığ battı yapıyoruz aynı yere. Bu tutturmak amacıyla. Tekrar birkaç tane boş tığ battı yapalım. Üst kısmına geçeceğim arkadaşlar. bir, iki, bir, iki. Hemen burada yeşil ipimi keseceğim. Şimdi alt kısmını bir göstereyim arkadaşlar yaptığımız kısımları. Şöyle bir kıvrılma eğilimli oluyor. Ama üst, kirpiklerini yaptığımızda herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Hemen kirpiklerin yapımını anlatmak istiyorum. Bir çiçekten diğerine geçerken arkadaşlar örümcek yaparak geçiyoruz. Önce bir zincir çekiyorum. Sonra çok uzun olmayan bir örümcek yapıyorum. bir santimden daha kısa bir örümcek yapıyorum şu şekilde. Sonra hemen diğer yaprağımı düzeltiyorum. En baştaki sık iğnenin üzerine bir giriyorum arkadaşlar. Şöyle iki tel birden girin, tek tel girmeyin. Bu en baştakine girmek biraz zor oluyor ama girdim. Sonra arkadaşlar dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen yanındakine tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Yanındakine tekrar bir sık iğne. Bu şekilde altı kirpik yapacağım. bir, iki, üç, dört zincir. Yanındakine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen sıradaki sık iğnenin üzerine gene sık iğne ile tutturuyorum. dört oldu. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sık iğne beş oldu. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sık iğne altı. Çiçeğim tamam arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Tekrar yapıyorum. Örümceğimi yapıyorum. Diğer çiçek sapımdayım. Çiçeğimin sapını bir düzeltiyorum. En baştaki sık iğneye bir giriyorum arkadaşlar. Örümceğimi tutturdum. Sonra bir, iki, üç, dört zincir. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir.
Bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, iki, dört oldu. bir, iki, üç, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne. Oyam bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle yaptıklarımızı göstereyim ben size şu şekilde. Ütülendiğinde çok daha iyi sonuç alırsınız. Çok zarif bir oya. Ben çok beğendim. Böyle çok hafif, çok narin bir oya. Eğer siz de benim gibi beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basın. Abone değilseniz abone olun. Böylelikle her gün yayınladığım örneklerimi görürsünüz. Denemek istediklerinizi denersiniz. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarımın ellerine sağlık. Hepinize kolay gelsin.